Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bu videomda sizlere Balık burcunun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi ben bir uzman ya da astrolog değilim. Bu konu hakkında editörlerimizin derlemiş olduğu bilgiler ışığında sizlere bunları anlatacağım. Aynı zamanda burada anlatacağım bilgilere internet sitemizden de ulaşabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu videomuzda sizlere Balık burcunu anlatacağım. İlk olarak Balık burcunun genel özelliklerinden başlamak istiyorum. yirmi Şubat ve yirmi Mart arası doğanlar Balık burcu olarak kabul edilir. Balık burcu su grubuna ait bir burçtur. Yönetici gezegenleri Jüpiter ve Neptün'dür. Renkleri ise deniz yeşili, mavi ve yeşildir. Balık burçlarının uğurlu sayıları üçtür. Uğurlu günleri Perşembedir. Karşıt burçları ise Başak'tır. Balık burcunun genel bilgileri bu şekildeydi. Şimdi biraz da Balık burcu erkeğinin genel özelliklerine bakalım. Balık burcu erkeği biraz hayalcidir. Yani bu ne demek oluyor? Hayal kurmayı çok seviyor demek oluyor. Balık burcu erkekleri gerçekten hayal kurmayı çok severler. Öyle ki bazı zamanlarda gerçek dünyadan uzaklaştıklarını fark ederler. Kendileri gerçekten hayalleriyle yaşarlar. Aynı zamanda insanlara çok nazik davranmaya çalışırlar. Fakat sinirlendikleri zaman kendilerine kendileri bile inanamayacaktır. Balık burcu erkekleri birilerine karşı kesinlikle kötümser olmaz. Herkesin iyi bir geleceğe sahip olmasını isterler. Aynı zamanda girdikleri ortama da hemen uyum sağlarlar. Bazı durumlarda ortamdan sıkılırlar ve bu nedenle de ilgilenmiyormuş gibi yaparlar. Ama dediğim gibi kesinlikle iyimserdirler ve içlerinde kötülük beslemezler. Balık burcu erkeklerin hayatta en sevmedikleri şeylerden bir tanesi de hata yapmaktır. Hata yapan insanların bundan ders almayıp tekrar hata yapmalarıdır. Bunlara kesinlikle tahammülü yoktur ve hayatlarından direkt olarak uzaklaştırmak isterler. Oldukça duygusal yapıya sahiptirler ve romantizmi çok severler. Sürekli romantizmle iç içe yaşamak isterler. Arkadaşlar balık burcu erkeğinin genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi biraz da balık burcu kadının genel özelliklerinden bahsedeceğim. Balık burcu kadının en temel özelliği hırslı olmasıdır. Bu da onu ilgi ve dikkat çekici yapmaktadır. Bir şey istedikleri zaman o şey için hırslanıp çok fazlasıyla mücadele ederler ve aynı zamanda onu elde ederler. Sempatik, sevecen ve yufka yüreklidirler. Bu nedenle de herkes tarafından çok sevilirler. Her ortamda da olması gereken kişidir aslında balık burcu kadını. Balık burcu kadınları rahat ve konforlu bir yaşam sürmek isterler. Bu nedenle de maddiyat onlar için biraz önemlidir. Aynı zamanda duygusal bir yapıya sahiplerdir. Genellikle işlerini duygularıyla hareket ettirirler. Bu nedenle de bazı durumlarda onlar kazansa da çoğu durumda kaybeden taraf olmayı seçerler. Dediğim gibi rahatı, konforu ve maddiyatı önemserler. Bu nedenle de çalışmayı çok severler. Çünkü bu gibi etkenlerin çalışma karşılığında geleceğini bilirler. Gözlerine güzel gelen, zevklerine güzel gelen her şeyi almak, ona sahip olmak isterler. Bu yüzden de kesinlikle onun peşini bırakmazlar. Çalışıyorlarsa eğer çok daha fazla çalışırlar ve bunu elde ederler. Balık burcu kadının genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi biraz da balık burcunun aşk hayatından bahsedeceğim. Balık burçları genellikle karşıt cins tarafından ilgi çekici olarak karşılanır.
Bunun en temel özelliklerinden bir tanesi de fazlaca bakımlı olmalarıdır. Gerçekten iki cins içinde hem kadın hem erkek olarak balık burçları son derece bakımlılardır. Genellikle narin bir yapıları vardır. Bu nedenle de kırılganlardır. Aynı zamanda yüzlerinde durgun ve sakin bir ifade vardır. Bu da karşıdaki kişiye güven ve huzur verir. Balık burçlarının en garip özelliklerinden bir tanesi de çok mutlu görünürlerken bir anda durgun olabilirler, üzülebilirler. Duyguları arasında geçiş çok fazladır. Bunun da temel nedeni tamamen duygularına odaklı yaşıyor olmalarıdır. Balık burçları sürekli imkansız aşkın peşindedir. Bu nedenle de çok fazlaca aşk serüveni vardır. İlerleyen zamanlarda aşık oldukları insanları, aşık olduğu durumları farklı birine anlatınca gerçekten o kişiler bunlara inanamaz ve vay be böyle duygular var mı diye sorarlar. Balık burçları aynı zamanda her türlü acıyı da güler yüzle karşılar. Dediğim gibi bunu çok fazla dışarıya yansıtmayı, üzüldüklerini çok fazla dışarıya yansıtmayı sevmezler. Ama içini dökecek bir arkadaşa, bir sevgiliye de fazlaca ihtiyaç duyarlar. Bu onların rahatlama yöntemidir. Arkadaşlar bu içeriğimizde sizler için balık burcunu anlattım. Aynı zamanda daha detaylı bilgiler için aşağıya açıklama kısmına link bıraktık. Oradan girip rahatlıkla daha detaylı bilgileri edinebilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.